Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Borsa İstanbul A Ş'den pay piyasası alım satım duyurum haberi geldi. iki Aralık iki bin yirmi bir tarihi, yani bugün Sermaye Piyasası Kurulu kararınca devreye alınan volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamında ditas, İ S B R T ve Yonga payları ile ilgili olarak üç Aralık iki bin yirmi bir, yani yarın seans başından itibaren otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihli seans sonuna kadar emir paketi tedbiri ile işlem göreceğini duyurdu. Peki bu emir paketi tedbiri nedir? Piyasa emri ve piyasadan limite kadar girişin kısıtlanması. Yani piyasadaki ani dalgalanmalardan dolayı fiyatı yakalamayabilirsiniz. X bir hissede bir liralık hisse ani bir hareketle iki liraya çıktığı anda siz bunun emrinin altında kalabilirsiniz ve bununla ilgili olarak piyasa emri verebiliyorsunuz. Verdiğiniz piyasa emri o anki fiyat hangisiyle eşleşirse onu alması anlamına geliyor ve piyasadan limite emir girişinin kısıtlanması da ilk açılış ve son kapanışta piyasadaki o anki emir ile eşleşmesi anlamına gelmektedir. Devam etmekte oluyorum. Emir iptalinin emir miktarının azaltılması ve emir fiyatının kötüleştirilmesinin yasaklanması, emir toplama bilgi yayımının kısıtlanması uygulamasını kapsayacağını duyurdu. İlgili payda hali hazırda uygulanmakta olan volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamında önceki aşamalarda tanımlanan tedbirlerde, yani açığa satış ve kredili işlem yasağı ve brüt takas tedbiri de emir paketi tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edeceğini duyurdu bizlere Borsa İstanbul A Ş. Ayrıca volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamında getirilen payın işlem gördüğü pazarın veya platformun işlem kuralları, pazar değişikliği ve diğer nedenlerle uygulanacak olan işlem esaslarından ayrı olarak değerlendirilmesi gerektiğini ve buna göre de volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamındaki diğer düzenlemeler veya kararlarla uygulanacak alınan işlem esaslarının geçerli olacağını duyurdu. S P K ayrıca on bir Şubat iki bin yirmi bir tarihinde Borsa İstanbul A Ş pay piyasasında ikinci bir emre kadar BIST elli endeksi dışında kalan paylarında açığa satışının yasak olduğunu duyurdu. Siz değerli yatırımcıların bilgisini sunmak istedim. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Selamlar, saygılarımla.